İyi bir uyku için aslında şöyle uykunun da bu son dediğiniz gibi son yılların, son zamanlarımızın iyice büyük bir problem haline geldi.
Hı hı.
Çünkü e, diyelim ki derin, e, deliksiz olan bir uyku artık insanlar uyuyamıyorlar.
Evet.
Bunların nedenleri ne? Nasıl bir şey oluyor ki insanoğlu artık bu hale geldi? Düzgün bir şekilde uyku uyuyamıyoruz. Ha, bunu böyle e, kaliteli bir uyku çekebilmek için iç faktörleri var, dış faktörleri var.
Hı hı.
İç faktörler derken bizim bedenimizin hali. Çünkü bizim bykama sisteminde e, biz bunları anlatırken, söylerken bütünsel bir yaklaşım gösterdiğimiz için o bütünsel yaklaşımda yedi farklı yönden yaklaşım gösteriyoruz insana, onun kişiliğine.
Hı hı.
Ha, ve onların bir tanesi uyku.
Hı hı. Hı hı.
Uyku çok önemli. Neden? Çünkü aslında bizim uyku zamanımızda bizim bedenimiz şarj oluyor.
Evet.
Şarj olmayan <laughs> diyelim ki makine olsun ya da herhangi bir araba olsun, ne olursa olsun o artık doğru düzgün çalışmaz.
Hı hı.
Çalışmaz bir hale geliyor. Artık böyle yarı uykulu, yarı uyanık ve gerçekten e, verimlilik çok ama çok düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
O kaliteli uykuyu nasıl buluruz? İç faktörler derken bizim içsel olarak belki bir yerlerde ağrımız var, sızımız var, belki kronik bir hastalığımız var. Ha, istem dışı diyelim ki inlemek, ne bileyim böyle bir, bir şekilde kendimizi iyi hissetmediğimizde tabii ki kaliteli uyku olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ha, ama diğer taraftan da stresli olan halimiz, şimdi biraz önce siz söylediniz. O stresi toplamışız, toplamışız gün boyu geliyoruz ve bir türlü uyuyamıyoruz.
Hı hı.
İnsanoğlu artık eskisi gibi değil, böyle bileğin gücüyle değil de beynin gücüyle çalışıyor ya.
Evet.
Ondan dolayı beden aslında çok fazla yorgun olmuyor.
Hı hı. Ben bir diyetisyenime şey demiştim. Dedim ki ya tamam diyetini uyguluyorum. Her şey çok güzel gidiyor ama uykularımda sıkıntı var. Niye böyle? O zaman da tam pandemi dönemiydi. Hülya dedi gün içerisinde ne kadar hareket ediyorsun dedi. Yürüyüşe çıkıyor musun? Ama dedim pandemi var, evde oturmak zorundayız. Hayır dedi. Her bahanede dışarı çıkıp yorulmazsan, eğer bedeni hareket ettirmezsen o beden e, uykuyu istemeyecek. Dolayısıyla sen sürekli oturmak zorunda kalacaksın. Hep uyanık kal- kalıyor.
Uyanık halinde kalıyorsun.
Hareket etmen lazım dedi.
<laughs> Evet, o yorulmadıkça, o yorulmadıkça uyku gelmiyor maalesef.
Şimdi onu hatırladım. Hı hı. Evet.
Bunun yorulmuş olması beynimizin ha, işin yarısı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama beden yorgun değilse ne oluyor? Bazı insanlar ya yine uyuyamadım, yine uyuyamadım. Ne yaptınız? Televizyon seyretmiş, bilgisayarda oturmuş, kitap okumuş, başka hiçbir şey yapmamış insan.
Hı hı. Aslında uyuşturuyoruz vücudu.
Dediğiniz gibi evet evet.
Hareket etmiyor.
Hareket etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Etmediği için de yorgunluk yok. Dediğiniz gibi şimdi insanlara yürüyüş diyoruz. Tabii ki spor yapın diyoruz. Ne kadar yapabiliyorsak mutlaka yürüyüş yapılsın.
Hı hı.
Mutlaka egzersizler, fiziksel egzersizler yapılsın.
Çünkü bunlar yapılmadıkça, bu kasları yormadıkça kaslar hep uyarılmış bir halde kalıyorlar ve düzgün bir şekilde bize uyku vermiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu demek ki içsel olarak biz kendi kendimizi o rahatsızlıklarımızdan, hastalıklarımızdan, gerekirse bu stresten birazcık şöyle uzak tutmak.
Hı hı.
Ha, diğer taraftan şimdi uyku saatlerine yakın ama neredeyse artık yatağa gidiyoruz ama devam ediyoruz. Bilgisayara bakıyoruz, telefonumuza bakıyoruz, mesaj atıyoruz bir yerde. Ama iz, ya da herhangi bir şey izliyoruz.
Yapmayan var mıdır? <laughs> Hepimiz yapıyoruz, ben dahil.
<laughs> Bir şeyler izliyoruz bakın.
Hı hı.
Kitap okumak yerine bir şeyler izleyip dur- duruyoruz.
Evet.
Bu elimizdeyken onun yaydığı ekran, etrafa yaydığı ışınlardan, onun yaydığı radyasyondan dolayı o uykuyu iyice azaltıyor, biliyor musun?
Hı hı.
O bizim stresli olan halimizi devam ettiriyor. Onun yerine, evet evet,
Mavi ışık diyorlar değil mi? O mavi ışığı gözümüze sürekli maruz bıraktığımızda.
evet aynen. Onun yerine diyelim ki uykudan önce ya oturun e, gerekirse yarım saat kitap okuyun.
Hı.
Ne kadar faydalı bir şey.
Hı hı.
Kağıttan okuyun, ekrandan değil. Ha ben diyor kitapları okuyorum, ekrandan okuyorum. Ama siz okuyorsunuz, gözlerinizi de yoruyorsunuz.
Evet, evet.
E, gözlerimizi yormak demek beynimizi yormak demek oluyor. Öyle demek ki bu şeyler bilgisayar, T V, e, telefon uyku odamızda olmayacak.
Peki şeyi önerir misiniz hoc-, sevgili hocalarım?
Aletler.
Ben şimdi sevgili izleyiciler, e, geçen bölümlerimizde hocamızın Sakura diye bir kitabı vardı. Doğan Kitap'tan çıkmış. Ondan bahsetmiştik. Bir baktım Storytel'de sesli kitabı var. Aa dur dedim, oradan dinleyeyim o zaman.
Hı hı.
Yatmadan önce, e, hocamın sesinden dinleyerek böyle uykuya daldım. E, ses olarak da dinleyebilir miyiz? Çünkü mesela bazen YouTube'da oluyor. Uykuya kolay geçebilmek için bazı müzikler, hertzler var. Ya da işte kitap okumak daha kolaylaştırır mı? Aksine beynimizi daha yorup uyarıyor mu bizi?
Yok yok, iyi uyutur, uyutur, iyi gelir.
İyi mi gelir? Tamam.
Sadece o alet e, o odada kalmaması, kalmasa iyi olur diye o şekilde mecbur kalıyor.
Hı hı. Mecbur kalıyor. Alarmı kuruyoruz diyor.
Evet evet o şekilde.
<laughs> Mecburen.
Ha, ama çok güzel uyutuyor. Ninni gibi geliyor gerekirse.
Hı hı. Evet. Sonra bakıyorum uykum geliyor.
Evet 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 evet.
Sesi kapatıp koyuyorum kenara.
Öyle.
Ha, o.
Peki sevgili hocalarım, uyku öncesi saatlerimizi nasıl geçirelim? Neler yapalım?
Uyku öncesi saatlerde tabii ki yemeğimizi çoktan önce yemiş oluyoruz.
Hı hı.
Akşam yemeği erken yenirse iyi olur. Ha, uyku öncesi saatlerde diyelim ki kitap okuyun, güzel sohbet edin, müzik dinleyin. Dediğiniz gibi belki e, kitap dinleyin oturduğunuz yerde.
Hı hı.
Ne oluyor? Daha relax, daha rahat bir saatler olsun. Diyelim ki tartışmalara girmeyin, e, hararetli bir şekilde telefonda konuşmayın. Onlar da çok e, bizim şeyimizi, dengemizi bozuyor ve sonra kendimize gelmek için dakikalar geçiyor ve sonra da kaçırmış oluyoruz.
Hı hı. Hı.
Aslında uykuya saat onda dalarsak çok iyi olur, Kabuljan Hoca yaptığı gibi.
Hı hı.
Ama en azından onda olmasa bile diyelim ki onda yatabilmek için dokuzdan başlamamız gerekir hazırlanmaya.
Hı hı.
Ama onda başlasak en azından on birde artık yatakta uyumuş oluyoruz.
Hı hı.
Bir ek ekleyeceğim.
Buyurun.
Arkadaşlar, yarınki günü güzel geçirmek istiyorsanız o zaman yarınki günün planını akşam yemeğinden
Sonra
Hı.
düzenleyin. Çünkü siz yarınki yapacak işlerinizi bu yazdığınızda bilinçaltı uykuya gittiğinizde bütün düzenine koyacaktır. Belki bir numara üçüncü numaraya geçecektir.
Hı. Evet.
Öylece çünkü siz önceden hazırlık yapmanız iyi olacak.
Hı hı.
yarınki programı demek e, yemekten sonra uykudan önce yapsak iyi olur.
Hı hı.
Uykuya dalarken o artık hazır olsun, bulunsun. O şekilde çok güzel, teşekkür ederim. Ve demek ki o odamızın e, bazı insanlar ya ben ışıkta da uyurum diyorlar.
Hı.
Tabii ki uyunur ama doğru değil.
Tam uyuyamayız o zaman. Yani yine göze bir ışık giriyor orada.
Evet, evet, evet. Ondan dolayı oda tamamen karanlık olsa iyi olur.
Gece lambası falan.
O zaman bize gerçekten çok kaliteli bir uyku gelir. Oda mutlaka havalandırılmış olması çok önemli.
Hı hı.
Ondan sonra giydiğimiz giysiler çok rahat olmalı. Bir yerleri sıkmaması, bir yerleri böyle çok fazla bol olmasın, çok fazla dar olmasın.
Hava alacak değil mi kıyafetler?
Evet, hava alacak bir şey ve rahat uyumak.
Hı hı.
Yani rahat uyumak için giysi önemli demek, bunlar önemli ve daha bir şey söyleyeceğim. Bakın ritüel olarak bakın dediğimizde yani uzak yolda şoförler, diyelim ki tırların şoförleriyle konuşurken şöyle demişlerdi.
Hı hı.
Arabanın şu şeyini, klimasını hiçbir zaman ayaklara doğru vermezler ılık havayı.
Hımm. Neden?
Neden? Uyku geliyor.
A! Ayaklardan uyutuyor.
Evet, ayaklardan uyku gelmiyor.
Hımm.
Ondan dolayı uyku, uyumak isterseniz belki illa her gün yapın demiyoruz. Ha, sıcacık bir su yapıp e, birazcık ona e, diyelim ki deniz tuzundan atıp, kaya tuzundan atıp ayaklarınızı ılık suyun içine sokmak, sonra iyice kurulayıp o şekilde yattığınızda ne oluyor?
Hı hı. Hımm.
Ayaklar ısındı ya, çabuk gelir uyku.
Hı hı. Hı hı. A, o da olabilir. O da rahatlatıcı bir şey.
Güzel gelir uyku. Evet, çok rahatlatıcı. Çünkü ayaklardan gelen ılıklık, sıcaklık güzel bir şekilde bizi uyutur.
Hı hı.
Yani ama onu yaptıktan sonra ayağınız böyle açık kalsın falan filan değil de gerekirse e, şey mutlaka bir çorap giyip yatmak lazım. Çünkü yaptınız ya, o prosedürü yaptınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, güzel e, diyelim ki pamuklu bir çorap giyersiniz, rahat uyursunuz.
Hı hı.
Neden? Çünkü o size o ılıklığı sağlayacak. Tabii ki yün olursa daha iyi. Tabii ki şeye göre neydi? Mevsime göre, mevsime göre.
Mevsime, iklime göre.
Evet, evet.
Hı hı.
O şekilde demek ki bu da bir hazırlık oluyor. Bazen papatya çayını çok öneriyoruz.
Hı.
Neden? Çünkü papatya çayı hem rahatlatıyor, hem güzel bir şekilde bize gereken e, mineralleri veriyor ve bizi aslında uykuya hazırlayan bir şey.
Hı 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 hı. O zaman bir parantez açayım. Geçtiğimiz bölümlerde çok yakın zamanda, e, Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nden çok sevgili hocamız, uzman, e, Mehmet Şirin Yalvaç'ı biz konuk etmiştik. Arkadaşlarım şimdi onun da linkini eklerler. Nasıl doğru şekilde o papatyayı demleyip, hazırlayıp içebilirler. İzleyicilerimizi de oradan böyle bir minik de bir parantez açmış olayım ben.
Çok güzel. E, çok güzel. Neden? Çünkü papatya çayı çok iyi geliyor.
Hı hı.
E, ve sonra daha bir şöyle bir şey önerebiliriz. E, özellik tohumu.
Hı. Evet.
Özellik tohumunun çayı.
O genelde nazar için kullanılır, evlere asılır ama.
Evet, ama onu böyle bir bardak suya şöyle üstü şöyle çok şey olmayan çay kaşığında sadece beş dakika bekleteceksiniz.
Hı hı. Tepeleme yapmıyoruz.
Açık yok, tepeleme yapmıyoruz.
Silme gibi koyuyoruz.
Koyuyorsunuz ve ne oluyor? O hafif böyle açık limon hali oluyor ya, rengini alıyor.
Hı hı.
Daha fazla bekletmeyin. beş dakika sonra mutlaka için. Uykudan önce çok iyi gelir.
Hı hı.
Hem bağırsakları güzel çalıştırır.
Süzüyor muyuz hocam?
Tabii ki süzerek.
Süzüyoruz, ondan sonra içiyoruz.
Evet, içiyoruz.
Hı hı.
Evet, zaten beş dakikada soğumaz, hazır olur size.
Hı hı.
Uykudan önce içsek iyi olur. Daha koyu olursa zarar verebilir. Ondan dolayı çok açık renkte olmasına şey yapıyorum.
Evet.
Bağırsakları çok güzel çalıştırır, uykunuzu güzel getirir.
Hı hı.
Çok deliksiz güzel bir uyku çekersin.
Uyarı.
Evet.
Söylüyorum arkadaşlar, bu neden ben saat onda uykuya gitmeyi çok severim. Arkadaşlar şimdi bilin, eğer de siz yarın enerjik, mutlu, e, hayat dolu diyelim bir insan olmak istiyorsanız on ile on iki arasında yatağa gitmeye çalışın. Çünkü on ile on iki arasında merkezi sinir sistemi şarj oluyor.
Hı.
Dolayısıyla yani sinir sisteminizin doğru çalışmasını istiyorsanız, güzel çalışmasını istiyorsanız mutlaka on on iki arası.
Hı hı, hı hı.
Çünkü on ikiden sonra geç oluyor. Sabahta gözünüzü açtınız, hemen fırlamayın, kalkmayın, yatarak gözünü açtınız diyorsunuz. Ve çok güzel duygularla ben şanslıyım, ben diriyim, beni bugün şahane bir gün bekliyor. Yani siz o güne program veriyorsunuz, programlanıyorsunuz. Böyle olduğunda beden bunu kabul ediyor. Evet, şanslıyız çünkü gözlerimizi açtık, yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bize öğrettiniz, evet, ben de artık sabahları ya uyumaya çalışıyorum.
Güzel.
Hepsini böyle her güne yayarak yapmaya çalışıyorum bazı şeyleri. Dediğiniz gibi böyle daha şeyse böyle yatakta uyurken aman kim kalkacak falan derken bir anda hatırlıyorsunuz. Sonra bu cümleleri söyleyince bir enerjiyle kalkıp gününüzü tabii farklı geçiriyorsunuz.
<laughs>
O bambaşka bir etki yaratıyor sizde.
Evet, şimdi uyku ve uyanıklık e, saatleri olsun, hacmi olsun, ha, aslında bir balans olması gerekir.
Hı hı.
Balans derken şöyle bir denge olması gerekir. Denge olmadıktan sonra insanda Diyelim ki o dengesizlikten dolayı hastalıklar meydana geliyor. Bazen kronikleşiyor.
Hı hı.
Bazen o yorgunluk, o yıpranmışlık hali, o uyku o kadar önemli bir şey ki inanılmaz, olmazsa olmaz unsurlardan bir tanesi bizim hayatımızda. Ama onu böyle es geçip idare ediyoruz, idare ediyoruz.
Evet.
Nereye kadar?
Özellikle, e, bilimsel makalelerde okuyoruz onu. Meme kanseri hanımlarda çok ciddi oranda arttı ve, e, sebeplerinden bir tanesinin de, e, uyku oldu. Yani uyku sorunu yaşayan kadınların daha çok meme kanserine yakalandığı ne yazık ki istatistiksel olarak da, e, şeylerde, bilimsel olarak da zaten, e, görülüyor.
Yani şimdi aslında bir dengede bulunması bizim bedenimizin, bizim kişiliğimizin, ruhumuzun, kalbimizin ve beynimizin dengede bulunması için hem uykuya çok ihtiyaç var, hem harekete ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Hareket derken balans, denge oluyor. Ve şimdi çok sevdiğimiz bir arkadaşımız Fatih Dengiz'in bize hediye ettiği bir küçük müzik var.
Hı hı.
Balans adında, zaten denge. İşte uykudan sonra acaba nasıl şey yapmamız gerekir, değerlendirmemiz gerekir saatlerimizi dersek şöyle bir şey, uykudan sonra en azından bir üç dakika kendinize bir hareket verin.
Hı hı. Hı hı.
Hareket derken şimdi bu hareketleri göstereceğiz. Bizim gövdemiz var, iki kolumuz var, ellerimiz var, iki bacağımız var, ayaklarımız var ve üstünde tabii ki şahane bir şekilde başımız duruyor.
Hı hı, hı hı.
İşte o kol, bacak hareketleri çok önemli. Neden?
Hı hı.
Çünkü kan dolaşımını güzel bir şekilde harekete geçiriyor ve hemen uyanık bir hale geçmiş oluyorsunuz.
O zaman biz seyircilerimize, izleyicilerimize veda edelim, değil mi hocam? Siz de güzel hareketleri gösterin ki biz de daha sağlıklı bir şekilde uyuyalım, daha verimli bir şekilde uyuyalım. Sabahları da dinç uyanalım. O zaman sevgili izleyenler, sizi hocamızın vereceği, size önereceği hareketlerle baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın benden. Şimdilik bu kadar.
O zaman e, teşekkür ediyoruz. Böyle çok güzel e, neydi e, program oldu.
Programda
Size başarılar dileriz. Her zaman böyle güler yüzlü e, sorularınız ve zamanında eklemeleriniz çok yerinde oluyor.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Onun için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Gönlünüze sağlık. İyi ki geldiniz.
çok teşekkür ederiz.
Hareketlerimize.
Çok verimli oldu. Ee, sizinle birlikte olmak aslında çok çok güzel, mutluluk verici bir anlar.
Benim için de öyle. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Evet, hareketlerimize geçiyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, sabah kalktığınızda o uyan, uyanık olan bir hale hemen geçivermek için ne yaparız? Güzel bir hareketleri. Hadi başlatıyoruz. Şöyle şöyle, evet şöyle şöyle şöyle. Evet kollarımız, ellerimiz hareket etsin, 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 etsin. Aferin sizlere, evet ediyorlar. Şimdi bileklerimiz, bileklerimiz güzel güzel bir şekilde. Evet diğer tarafa.
Evet, bilekler, bilekler. Hadi dirseklere geçiyoruz. Aferin sizlere, dirseklerimiz. Evet, çok güzel. Kollar, eller hareket ediyorlar. Evet, bu şekilde dirsekler, dirsekler. Evet, diğer tarafa. Harikasınız. Aferin sizlere. Evet, şimdi hemen omuzlar, omuzlar harekete geçiyor. Omuzlar şöyle şöyle sanki yüzüyorsunuz. Bakın kollarımızı uyandırıyoruz, omuzlarımızı. Evet, geri doğru o yüzme hareketlerimizi. Birkaç kere, evet, birkaç kere, evet, harikasınız, aferin. Şimdi hemen bacaklar ve ayaklar. Hadi evet, penguenler gibi şu şekilde ayak uçlarında, ayak uçlarında. Aferin sizlere birkaç kere. Evet, hemen şimdi topuklarda, topuklarda yürüyoruz. Harikasınız, aferin. Evet, şimdi dış kenarında, dış kenarında. Oh, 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 çok güzel. Ayaklarımıza çok iyi geliyor. Evet, şimdi iç kenarında şu şekilde, şu şekilde. Aferin sizlere. Evet. Şimdi hemencecik paytak yürüyoruz. Paytak, paytak, paytak. İçe dönük. Evet, bizim parmaklarımız. Evet, dışa dönük. Şöyle şöyle yürüyoruz. Şöyle birazcık, evet, şöyle şöyle. Evet, harikasınız. Ne yaptık biz şimdi? Biraz uyandırdık bacaklarımızı, kollarımızı. Ama şimdi tam koordine olması için, koordinasyon için çok gerek olan hareket var. Onu ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Şöyle, şöyle. Hadi, evet. Evet, aferin sizlere. Evet, işte bu. Bu kadarcık arkadaşlar, evet. Bitirebilirsiniz. İki dakika zaman kendinize verdiğiniz zamandır. Bay bay, görüşürüz.